Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Sayı Avı. Renkli kumlarımız var ve fırçamız var. Şimdi renkli kumlarımızın içine gizlenmiş sayıları birlikte bulacağız. Başlıyorum. İlk rakamımız 5. Hemen 5'imizi daire içine alıyoruz. Ve ikinci rakamımız 1. Birimizi de daire içine aldık. Evet. 9. 7 ve 2. 6, 8, 3, 10, 4 ve tüm rakamlarımız bitti. Bütün sayılarımızı bulduk. Sizden de etkinlik videolarını bekliyoruz. Hoşça kalın.